Bekliyoruz ya?
Ya sana ne be? Benim arkadaşım gelecek, kankam gelecek bu okula.
Ya her gün bu buranın sahibi diye her gün beklemek zorunda değil miyim ben onu?
Berke hoş geldin.
Öf geldi hadi senin göz çiçeğin, ben
Hoş buldum.
Ya sen bir susar mısın Sude?
oturacağım.
Öf. Berke nasılsın? İyi misin? Hoş geldin okulumuza.
İyiyim kanka, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Kanka biraz moralim bozuk, gel anlatayım.
Ya neden ya?
Ya geçen yaz tatilinde biliyorsun kaza geçirdim ya.
Evet. Nasıl?
Ya işte biliyorsun arabayla gidiyorduk.
Aa, ay hatırladım şimdi ya.
Arkadaşım işte direksiyonu çevirmişti.
Bak burada e, kızlarla pek dolaşma. Buradakiler çok kötüler.
Kötüler mi?
Evet, yaklaşma bunlara.
Şu kız paten neymiş? Bak seni okuldan atarım, git.
Kötüler yani, çok gelmiyor. Yakışma onlara.
Of, yukarı gideceğim ben ya.
Selam. Bu kız da gitti.
Ya gel yukarıya çıkalım ya. Orada biraz sen kafa dağıtırsın zaten, gel.
Gel gitar çalayım. Bir dakika, telefonum çalıyor.
Tamam.
Ben gitar çalmak
Ay ben de biraz
Alo.
istiyorum.
fotoğraf.
Baba. Okuldayım, nerede olacağım?
Yine gözümüz yükseklerde.
İki dakika sesini kısar mısın lan?
Ya şarkı da söyletmiyorsunuz ya. Of, çekilin.
Alo. Hı hı.
Ben de giderim burada söylerim.
Tamam. Ee, özür dilerim de babamla konuşuyorum. Geldim.
Ya aha, tamam hoş geldin. Ee, gel şuraya oturalım.
Bari burada söyleyeyim. Ne de olsa benim sesimi kimse duymaz.
Kanka gel bak sinemanın orada bir.
Yine gözümüz yükseklerde.
Ay gene başladı ya. Belki bundan hoşlanırsa.
Kanka nereden geliyor ses?
Hayat geçiyor perde perde.
Ya, ya boş, sen boş ver. Ya ya boş ver dedim sana.
Oradan.
Doydum artık, bana müsaade, bir yer bulalım.
Of, olamaz. Hayır.
Dünyadan uzak.
Hayır. Pislik kız. Ya aa, sesi çok kötü.
Tebrik ederim.
Sizin burada ne işiniz var?
Ya sesin bütün okula yayılıyor. Sesin baya kötüymüş.
Çok güzel söyledin.
Ne güzeli Berke ya. Sana dedim yaklaşma bunlara. Ya sesin çok kötü. Videoya attım şu an Instagram'a. Yani kötü yorum gelecek ya.
Adın ne?
Benim adım Sude.
Belki.
Çıkışta sinemaya gideceğiz. Gelir misin?
Ya belki biz e, tek başımıza gidecektik hani.
Ya birkaç kişi de gelse bir şey olmaz.
Hayır dedim sana. Berke dedim sana. Of.
Sen gelsene bir benimle.
Yani e, ben gelmeyi çok isterdim ama yanındaki e, cin gözlü arkadaşın e, izin vermiyor.
Berke. Sude dedim sana.
Siz kendiniz gezin en iyisi.
Sude.
Hayır gel dedim sana. Gel bir benimle. Şurada bir yerde bir yer var. Tamam gel.
Ne konuşuyorlar bunlar? Ne yapıyorlar?
Ne oldu? Beni dama niye çağırdın?
Bak sen de gel. Yani biraz kaynaş. İlk okula geldiğimden beri böyle kös kös oturuyorsun. Merve gider misin aşağı iki dakika?
Ya of tamam. Çok.
Gelecek misin?
Seni alırım ben kapının önünden.
Tamam, geleyim.
Adresi atarsın, numaramı vereyim dur.
Oh, numara mı?
Şöyle.
Tamam, ben ezberledim. Tamam.
Tamam. Hadi gel gidelim.
Ay.
Ay yavaş sakin.
Ya Berke'yi öldüreceğim. Eğer o kızı ben baloda rezil etmezsem bana da Merve demesinler.
Bu arada biliyor musun bir ay sonra ba- balo var.
Sinema. Ne yapmalıyım?
Hmm, bilmiyordum.
Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Nasıl dikkatini çekmeliyim?
Ama ben gelemem.
Neyse.
Benim kıyafetim yani durumum yok.
Nasıl dikkatini çekmeliyim?
Gelirsin ya. Niye gelmiyorsun?
Aa! Berke!
Neyse. Ne oldu kanka? Ne oldu? Neredesin?
Aa! Düştüm merdivenden.
Aa, kanka gel alayım kucağıma.
Aa!
Kanka ne oluyor? Şuraya oturtayım seni. Geç otur şuraya.
Ne oldu? İyi misin Merve?
İyi değilim.
Şuraya otur.
Hep senin yüzünden. Aa, bacağım. Aa.
Ya bence siz bensiz daha iyisiniz. Görüşürüz.
Ya ben seni almaya geleceğim zaten.
Aa, ders başladı. Aa, bacağım çok ağrıyor.
Ders yok zaten. Eve gidelim. Gel Merve.
Aa, bacağım.
Ben eve gidiyorum.
Aa. Hadi gidelim.
Gel.
Sinemaya gidecek miyiz?
Gideceğiz gideceğiz. Ben seni evden almaya falan ama yeni arabamla geleceğim. Bu araba gene eskidi artık.
Tamam.
Merve sen motoruna gidersin.
Tamam.
Ben e, bir yere uğrayacağım da.
Of.
Tamam, bay bay.
Bay bay.
Of ya. Ah ayağım.
Sude.
Of ayağım.
Sude iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Gel.
Ay.
Gel bin şuraya.
Ay.
Bu Berke'lerin arabası değil mi? Berke'yi arayayım ya. Alo Berke.
Alo kanka.
Neredesin sen şu an?
Ya şu an Sude'yi gördüm yolda da düşmüş yere. Onu evine götürüyorum.
Ha. İyi iyi. Benim de ayağım ağrıyordu da yapacak bir şey yok.
Tamam ben
Motoru zor kullanıyorum.
kanka
Tamam, beni burada bırakırsan iyi olur.
evin nerede? Götüreyim direkt evine kadar.
Ya hayır, sonra babam falan görürse kızar yani.
Ya bir şey olmaz ya. Babanla beraber mi yaşıyorsun?
Hayır.
Ya babam görürse dedi. Nerede evin numarasını söyle. Götüreyim istersen. Ya, tamam ben burada bırakayım seni istersen.
Ee, en iyisi ben burada durayım.
Tamam.
Sen evine git, Merve de gelmiş. Ne de olsa arkamızdan.
Tamam. Ben gideyim o zaman. Görüşürüz. Benim evim de hemen yanıydı neredeyse.
Görüşürüz. Ben de şurada ev tutacağım kendime. Burası olacak.
Alo.
Sen çık be.
Oh, ben de giyindim şimdi. Aşağı ineyim bari. Uf, şimdi yemek yesem mi yemesem mi yesem mi bilmiyorum ya. Üstüm kirlenir şimdi, korkuyorum. Ne de olsa baloya gideceğiz.
Ay. O yarındı. Balo yarındı. Bugün sinema vardı. Uf, unutmuşum ya. Başım ağrıyor. Ne yapsam, böyle mi gitsem ya? Neyse böyle gideyim. Baloda da başka bir şey giyerim. Ben şurada oturup bekleyeyim belki. Nerede kaldı bunlar ya? Uf.
Ya bu kız da mı gelecek?
Ding dong. Ah, geldiniz mi?
Of neyse gel. Berke. Berke dedim sana. Berke. Ya kız Sude. Ne oluyor lan size?
Efendim?
Hadi binelim. Sen de güzel olmuşsun.
Tamam binelim.
Çok güzel olmuşsun.
Teşekkürler.
Ben daha güzel olmuşum ama. Sude sen baloya gideceğimizi mi zannettin?
Ee, ilk başta öyle zannetmiştim. Sonra aklıma geldi ama değiştirecek vaktim yoktu. O yüzden maalesef böyle gelmek zorundayım.
Neyse.
Olsun, bence böyle çok güzel.
Yine de şey oldu. Yanıma gel, sana bir şey söylemem gerekiyor.
Tamam. Nerede? Ee, uzun mu yol yoksa?
Çok uzun değil ya. Çok fazla uzun değil.
Yağmur yağıyor.
Ama sen ıslanma.
Ya ben de varım burada belki.
Sen de ıslanma.
Ya uf, sinema neredeydi ya? Ben de unuttum.
Kanka şuradaydı. Sanki.
Ay, hasta olacağız hadi.
Kanka ıslanmayın. Acele ediyorum ama.
Ya çabuk ama ya.
Kaza kaza yapayım. Kanka gören olursa söylesin yani.
Ya hava çok sisli ya.
Değil mi? Hava sisli. Göremiyorum.
Ya inşallah kaza yapmazsın. Oo, düzgün sür şunu.
Kanka yağmur hava kayıyor.
Tamam of.
Yolu şaşırdım.
Hadi ama artık.
beş dakika bekleyeceğim. Kafeye gidelim onun yerine, bir beş dakika dinlenelim.
Bence de
Ben bir
Tamam, kafeye gidelim.
bir çay, bir kahve içelim ya da çay içelim hadi.
şey yapacağım, soracağım.
Ben acıktım ya.
Ben bir soracağım etrafa da.
Evde bir şey yiyecek yok galiba.
Aa geldik ki.
Aa tamam iyi. Çabuk gidelim ha.
Ah, gel çok şükür.
Burası değil mi? Yanlış yer mi yiyelim?
Burası.
Oh, tamam. Arabanı kilitle.
Kalsın çalan kalsın, ihtiyacı vardır.
Ya nereden gideceğiz? Ben kimin hiçbir yolları bilmiyorum.
Gelin gelin beni takip edin.
Tamam.
Ben mısır aldım,
Sude buraya.
Buradan geçin.
çikolata aldım.
Sude gel buraya. Sana bir şey söyleyeceğim.
Ben de şu ben gidiyorum.
Geleyim.
Sude.
Hı hı.
Bir daha şeyin yanına yaklaşmıyorsun. Bak ben onu seviyorum. Tamam mı? Artık seninle konuşacağım böyle şeyler. Sen de yaklaşmazsın ona değil mi?
Of tamam git ya.
Ya ne şey ya? Salak kız.
Hadi.
Belki gel gidelim.
Otur.
Aşk filmleri yok mu ya?
Ben bir bakayım, siz bekleyin.
Ya aşk. Ay iş bu ne ya? Çok kötü.
Yokmuş.
Siz ikiniz yan yana oturun, ben burada otururum.
Yok ben de burada oturayım.
Çok güzel kız ya. Ne yapacağımı da bilmiyorum.
Kim güzel kız? Belki. Filmden mi bahsediyorsun sen?
Evet.
Of of bu ne ya?
Kanka ne yapıyorsun ya?
Sana ne be?
Öyle mi kanka? Öyle olsun. Ben gidip Sude'nin yanına oturacağım. Sen biz.
Tamam kanka ya şaka yaptım. Of. Ben de geleyim yanına.
Sude kalkma sakın.
Ya korkuyorum ben bu filmden.
Otur Sude'nin yanına kanka.
Ah film bitti, hadi gidelim artık.
Ne daha yeni geldik. Sen de yalan söyleme.
Ah.
Siz bir iki dakika bekleseniz ben bir iki dakika bir yere kadar gideceğim.
Ben de lavaboya gideceğim.
Ben de mısır almaya gidecektim. Gelin hep beraber gidelim. Neredesiniz be? Beni hemen bıraktınız. Of neredeler ya? Burası da çok karışık.
Üst kata çıkacağım ben.
Neredeler ya bunlar?
Ay burada hamburger satıyorlar. Oh hamburgerimi de aldım.
Bu ne yapıyor ya burada? Neyse ben Berke'yi Berkeciğimi de alayım.
Sude neredesin?
Ben burada dans edeceğim.
Berke.
Neredesiniz?
Ben burada balı yapıyorum. Küçükken.
Evet Sude iki dakika gelir misin benimle?
Ama balı yapmayı çok seviyorum ben.
Ya of ya.
İki dakika.
Tamam geliyorum.
Ya of ya çok canım sıkılıyor. Ne yapacağım?
Hı.
Şarkı söylesem.
Sana bir hediye vereceğim.
Göster.
Ne yapıyorlar ya?
Teşekkür ederim.
Şöyle.
Güzelmiş çiçeklerin. Aa Merve geldi.
Ya siz salak mısınız? Burada herkes sizi çekiyor şu an. Mal mısınız siz?
Daha başlamamış ama buradakiler.
Hiç yakıştıramadım size bunu.
Yok bir şey konuşuyorduk Merve.
Gelin gidelim isterseniz kahve içelim biraz.
Bence de gidelim.
Ben hamburger almıştım. Ben bana yapmak istiyorum ama.
Ben de sana hamburger aldım bak.
<laughs> Bak belki.
Al Berke. Hamburgerini al.
Belki sana bir şey söyleyelim.
Berke ne oldu sana Berke?
Berke.
Berke.
Berke. Berke uyan Berke. Berke uyan Berke.
Ya yardım et de kaldı. Aa, sen de kusmuş gibi bir şey yap.
Of.
Berke. Berke.
Berke uyan artık.
Berke.
<laughs>
Ya hepsi senin yüzünden oldu Sude. Sen onu oraya çıkardın. Ağlıyorsun burada şimdi.
Haklısın, hepsi benim yüzümden oldu.
Elbette senin yüzünden oldu. Git buradan dedim.
Aa, aa susun.
Gidiyorum.
Sus. Belki uyanacak yoksa.
Aa,
Berke. Bak sana çiçek... Berke nereye gidiyorsun salak?
Sude.
Beni hiç kimse istemiyor zaten. Belki ben anladım, beni seviyorsun, gel buraya. Beni seviyorsun ama ben ben de seni seviyorum ama aramızda bir kişi var.
Berke.
Sen onunla sev. O senin gönlüne kaptırmış.
Hayır. Gel buraya.
Görüşürüz.
Sana sana bir şey diyeceğim.
Ne?
Benimle sevgili olur musun?
Ne?
Ne?
Süreceğim gideceğim. Motorumu çıkar.
Sen de
Evet, olurum.
Bekleyin. Başladı mı lan?
Allah!
Berke.
Merve.
Ta
Merve?
Ne yapıyorsun?
Merve gidiyor. Merve gel.
Merve dur.
Hayır Merve. İzin vermem bilmene.
Merve sana bir şey diyeceğim kanka.
ya ben eve gideceğim. Biraz kendimi kötü hissediyorum.
Acele bir şey diyeceğim. Benim için çok mutlu bir şey.
Kend... Ya ben kendimi kötü hissediyorum. Ben evime gidiyorum.
Ben Sude'yle sevgili oldum. Gitti kız. Ben Merve'lerde kalıyordum. Merve beni ev almaz ki şimdi.
Ben alırım, benim de evim var.
E, tamam gel benim arabaya gidelim o zaman.
Geldik işte, burası da benim evim.
Çok güzel bir evin varmış.
Teşekkürler. Eğer açsan bak buzdolabında çok güzel şeyler var. İstediğin şeyi alabilirsin.
Yok, e, aç değilim.
He. E meyve vereyim. Meyve istersin belki.
Ben bir e, üstüme bir şey döküldü de yani ben kıyafet var mı?
Sen gel gel. Yukarıda banyo var.
Senin kıyafetler de olmayacak ama ben Merve'den kıyafetleri alıp gelsem olur mu?
E, Merve açar mı ki?
Açar yani, kıyafetlerimi alacağım yani. Tamam.
Tamam. İstersen beraber gidelim.
Tamam.
Hadi gidelim.
Kapıyı çal. Gördün mü?
Geliyorum.
Anahtar bende vardı. Ay kapı nerede? Ah. Anahtar bende vardı. Aa, anahtarını değiştirmiş. Din don, din don, din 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 don.
Nerede Merve? Bak hepsi bunlar benim yüzümden oluyor biliyor musun aslında?
Din don. Aa, kafa Merve, Merve kafa. Merve kıyafetlerimi verir misin Merve? Merve kapı.
Kim o?
Ben Merve kapıyı aç. Kafam sıkıştı.
Ya e, banyodaydım da duymamışım.
Heh. Aa ben nasıl girdim lan içeri?
Sen? Tamam, ne oldu?
Kıyafetlerimi almaya geldim de.
Merve sen bunları mı izliyorsun gerçekten?
Neyleri?
<laughs>
Seni ilgilendirmiyor bunlar.
Ay, hemen değiştiriyor kıza bak ya.
Neyse. Sen beni evine kabul etmezsin diye ben de Sude'lerde kalma, kalmayı düşündüm.
Yo, kabul ederim. Neden ki ne?
Hani sen birdenbire arkana bakmadan gittin ya.
Karnım ağrıyor dedim ya size, eve gittim ben ya.
O zaman ben kalayım mı Sude Merve'lerde?
Kal, kal.
Aslında ben sana yer ayarlamıştım. Ben de kalsam daha iyi olurdu.
Hadi e, belki sen kal burada. Sude artık geç oldu.
Hatta
Sen de eve git istersen. Ya da gel beraber yemek yiyelim, değil mi?
Yukarıda fazladan yatak var. İstersen Sude izin Merve izin verirse
Sude'nin evi burada ama.
beraber parti yaparız. Yani gecelik falan.
Ya, tamam o zaman.
Ben bir kıyafetlerimi değiştirip geliyorum ya.
Bir dakika, ben bir kapıyı kilitleyeyim geleyim. Ee, gece hayvanlar girmiş.
o zaman ben bir üstümü değiştireyim isterseniz.
E, odaya gelme.
Pardon, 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 pardon. Ben banyoda üstümü değiştireceğim. İnşallah gelmezsiniz.
Ben gelmem merak etme.
Neredesiniz ya?
Ya ben kıyafetlerimi giyip geliyorum, bir dakika.
Ay pardon, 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 pardon. O zaman ben de Ayşen Berke'nin yanına gidiyorum.
Tamam.
Alo baba. E, ben bir dakika konuşup geleceğim.
Yes.
Tamam Berke, ben burada oturayım bari.
Alo baba. Baba işim var. Ya baba senin istediklerini yapamam. Yapamam dedim.
Ne oluyor acaba ya?
Baba. Dışarı.
Neredesiniz? Ne oluyor lan?
Baba gelemem ben bugün. Arkadaşlarımlayım.
Of, gidecek mi Berk ya?
Of ya.
Ya bak bu film harika, bunu izleyelim. Ya Sude sen bence böyle şeylerden
Merve.
Ulan Merve'nin yanındayım.
korkarsın.
Merve sana bir şey diyeceğim.
Ça- Merve gel bir.
Ne diyeceksin ya?
Merve gel bir.
Tamam Berkeciğim, geliyorum canım. Ne oldu?
Merve şu babama bir selam de ya, inanmıyorum.
Tamam ver bana.
Yalnız Merve. Ananı.
Şöyle al.
Bekle bir dakika.
Ay düşüyordum az kalsın.
Konuş konuş, sesliye aldım.
Ya alo, Berke'nin babasısınız değil mi siz?
Evet kızım.
Şey, adınız Murat'tı değil mi?
Evet kızım.
Ya bu, Berke bugün bizde kalacak da parti yapacağız.
Evet kızım. Evet kızım.
Tamam
Ama e, biliyorsun bizim işleri, bizim işler mafya işleri.
ya ama ne mafya işi ya?
Ama biliyorsun biz Adana'nın en büyük mafyalarından birisiyiz.
Ya bir günlük kalsan olacak ne?
Tamam.
Tamam teşekkürler.
Kalsın.
Berke.
Efendim.
Uyumaya gidelim mi artık?
Ya film izleyecektik, hani mısır da almışım ben.
Ben de aldım.
İyi tamam o zaman oturalım.
Merve sen geç benim yerime otur.
Ben cips yiyecektim ya. Ben şöyle şuraya oturacağım.
Yok Merve sen otur.
Ya ne yapıyorsun sen? Sude ev, evimi kirletiyorsun. Otur.
Ben kola içeceğim burada.
Ben şöyle şuraya oturacağım.
Ben bir spor yapmaya gidiyorum.
Ne sporu?
Akşam sporu bilmiyor musun? Kaslarımızı geliştirmemiz lazım.
Ben de geleceğim.
Dur ben de geleyim senin yanına.
Kapı kilitli, kapıyı aç.
Açım bekleyeceğim.
Ben de geleceğim. Ben de ben de ben de.
Spor kıyafetlerinizi giydiniz mi?
Ya sen kolanı iç.
Benim zaten hazır.
Benimki zaten üstümde.
Aynen, hadi açın bakayım.
Hadi gidelim.
O sabah olmuş, sabah sabah.
Oha, kahvaltı da yaparız değil mi?
Aynen.
Hadi nerede yapacağız? Spor salonu yok mu ya buralarda?
Evet ya spor salonu. Bale vardı. Baleye gidelim istersen diyeceğim de sen de spora gidelim. Ben de spor yapacağım bir dakika.
Yılların sporcusuyuz biliyorsun, hep beraber spor
Uh,
Ben
yapıyorduk.
huh.
biliyorum. Senle ben spor yapıyorduk.
Evet.
Bir iki, bir iki.
Biliyorsun turnuvalara katılmıştık, hep kazanmıştık.
Evet.
Biz bir sürü anı geçirdik yani, unutamayız. Çocukluktan beri biz arkadaşız Merve'yle.
Evet.
Merve sen hangisiydin kız? Bu muydun?
Ya karşındayım ya, beni nasıl görmezsin?
Ya hayır, ikiniz de birbirinize çok benziyorsunuz da.
Ya benle o asla benzeyemeyiz bence.
O, Merve biraz beni kıskanıyordur da o yüzden.
Aa, e, ya belki ben sana çiçek almıştım değil mi de karnım ağrıdığı için şey yapamadım. Al bu da senin çiçeğindi. Geçmiş olsun çiçeği.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
De kanka biliyorsun ben şey sevmem.
Ya sen mavi renk seversin diye mavi yaptırdım ama.
Kanka tamam sağ ol.
Kanka şu yukarıda şey varmış. Neden söylemiyorsun? Gidelim biraz yüzelim.
Ay unutmuşum, gel canım gidelim. Ben limonata falan da alalım gidelim. Ya ama kahvaltı yapalım ilk önce ya.
Neyse bekleyin, ben de geliyorum.
Aynen, sonra gidelim yüzelim.
Gelin oturun.
Şeyde dolapta ne var?
Ne yok ki? <laughs>
Aynen ya. Her şey var yani.
<gasps> Ben pizza yemek istiyorum.
Sabah sabah mideni bozmak istiyorsan.
Ya da dur, ben peynir yiyeceğim.
Ben
Kanka gel, ben bizim kahvaltıyı hazırladım. Sen otur.
Ya da bal mı nedir bu?
Ama teşekkür ederim.
Bu ne?
Kanka otur sen.
Bir şey diyeyim, siz ne ara bununla böyle samimi oldunuz?
Bal galiba. Ee, biz sevgili olduk sen ee, şey gittiğinde, e, karnın ağrıdığında gittiğinde yani şey.
Kanka koyamıyorum tabağa. Neyse al sen. Koyamıyorum bir türlü.
Ya tamam ben alırım.
Kanka biliyorum bunu çok seviyorsun. O yüzden buna yaptım.
Ya bu aralar ben sağlıklı besleniyorum.
İşte kanka sağlıklı, sağlıksız olan et işte.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hadi böyle.
Kanka benim ne yediğimi biliyorsun artık yani.
Evet.
Cips.
Hadi gidelim artık yediyseniz.
Nereye gideceğiz ya?
Ben yedim. Ben yukarıdayım havuza.
Havuza.
Şey kıyafetimi değiştireceğim.
Ya, bekleyin ben bir enerji içeceği alıp geliyorum. Heh, tamam.
Ben üstümü değiştirip geleceğim.
Gelin.
Hmm.
Ya, ben de bir üstümü değiştireyim geleceğim.
Herkes üstünü değiştirsin.
Ben de ismi değiştireceğim. Hemen yukarı çıkayım.
Giyinme odası e, sağ taraftaydı hemen.
Ay pardon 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 pardon. Neyse ben şurada üstümü hemen değiştireyim. E, pardon pardon pardon. Yüzme kıyafeti yok değil mi? Bakacağım ben. Of. Neyse üstümü giyeyim. Ee, belki hadi gel biz aşağı inelim Merve gelese kadar.
Aşağıda değil. Merve neredesin? Merve, Merve, Merve.
Geliyorum, siz havuza gidelim.
Merve, Merve.
Tamam biz havuza gidelim, o gelir.
Merve.
Ne? Çıktım ya ben.
Ben sticker, sticker, sticker.
Merve.
Neyse ne, onunla gideceğim. Sticker mıydı neydi bunun adı ya?
Merve. Heh, Merve gel. Kapı şuradaydı gel. Ay burada değildi, burada. Sude hadi gel. Burayı açsana ben Merve.
Ben dışarıdayım.
Ya açayım.
Dışarıda değildi, yukarıdaydı.
Aa, o havuza mı gideceğim? E siz jacuzzi desenize yani ona.
Jacuzzi'deyiz dedik ya.
Siz havuza gideceğiz deyince benden.
O
Gel Berke.
Aç sesi
Merve?
Ne yapıyorsun lan sen?
aç aç.
Merve?
Ne?
İyi misin Merve? Bayıldım.
Güneşleniyor Merve.
İyiyim iyiyim. Güneşleniyorum burada.
Bir an bayıldım sandım.
Neyse ben de dans edeyim bari.
Müzik yok yine. Açayım bari.
Bana bak, benden daha iyi kimse dans edemez.
Öldüm. Kimse yardım etmiyor bana. Yağmur yağıyor.
Aa. Aa, bu ne ya?
Yağmurların altında.
Da bir gelsen, bir gelsen, yağmurların
Ya boş ver, yağmur da yağsın. Ne olacak ki?
Merve iyi misin?
altında.
İyiyim, dans ediyorum.
Bir an düşmüş gibi gördüm de seni.
Geliyorum.
Benim dansım Eso bakın.
Yardım edin.
Ya ne oldu be sana?
Ne oldu?
Ben yetim piçim. Vurmayın bana.
Lan sen...
Ne?
Ya uf, çok soğuk oldu. Ben üstüme bir ceket alacağım.
Vurmayın bana.
Ben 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 de bir şey diyeceğim.
Bekleyin beni. Aa bak burada yatak odası varmış. Unuttum ya.
Düt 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 düt.
Merve buraya burada ben yatıyorum işte, unuttun mu?
Unutmuşum pardon.
Eskiden Merve'nin böyle bir evi vardı. Biz yan yana uyurduk. Televizyonumuz da şuradaydı.
Evet.
Sen kıskan.
Hmm, iyiymiş.
İyi zaten canım.
Merve neredesin?
Ya bir dakika.
Yani kıskanmıyorum şu an sizi yani, yanlış anlamayın.
Yani kıskan diyen olmadı zaten.
O zaman ben Merve'nin yanındayım. Merve nerede? Merve orada.
Ya gider misin?
Belki gelir misin buraya, sana bir şey diyeceğim.
Bir şey alacağım bir dakika.
Üstüme giyiyorum şurada.
Dur kapı. <laughs> Efendim.
Gelir misin, sana burada bir şey diyeceğim.
Efendim.
Ya sen benimle sevgilisin ama yani Merve'ye daha özen gösteriyorsun.
Merve benim arkadaşım kaç yıllık.
Ama yani ben, ben
Ya Bekoş neredesin?
Dur geldim geldim.
ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Buradayım. Merve.
Bekoş.
Ah geldim.
Sen de üstüne bir şey giysene, hava soğuk.
Sinirimi bozdu bu kız ya.
Herkesten Merve burada vardı benim kıyafetim, bakayım.
Bak şurada, şurada gel.
Hı.
Buradaydı.
Tamam bir an bir alayım çek üstüme.
Şuradan kendimi aşağı atayım da görsün o gününü.
Tamam ben buradayım. Ben burada. Burada bekliyorum seni. O biraz enerji içeceği, içeceği içelim.
Ah.
Geldim Merve.
Gel aşağı inelim de biraz film izleyelim.
Gel Merve.
Ya hala beni fark etmedi ya.
Merve'sin.
Ya evim çok büyük. Kafam karıştı.
Bir şey mi oldu Merve, senin yüzüne böyle?
Ya hayır hayır. Ee, bir şey olmadı, gel. Gel aşağı inelim, ne olacak ki?
Neyse.
Bir şey yok.
Tamam.
Gel şömineyi açayım ben. Gel şöyle oturalım.
Şöminenin... Tamam oturdum ben.
Ben de oturayım şöyle.
Artık yeter bu kadar.
Sude nerede?
Ya o tuvalete gitmişti, gel.
Tamam.
Senin yüzündeki yara ne öyle?
Ya Merve kaza yaptım dedim ya.
Aa, hatırladım şimdi.
Artık yeter. Ben buna dayanamıyorum yani. Ben artık boş. Ben bunu terk edeceğim yani. Olmaz böyle.
Ay.
Merve ben bir lavaboya gidip geliyorum.
Tamam. Tamam canım.
Daha görmedi bile, önünden geçtim.
Sude.
Ya Sude tuvalette dedim ya sana, ne için merak ediyorsun onu? Gerek yok işte.
Tuvalette değil.
Tuvalette dedim ya sana.
Baktım tuvalete iki saattir onu bekliyorum.
Sen ona mı izliyorsun orada?
Aa, aa,
Tövbe tövbe ya. Gel Survivor izleyelim.
To Sude.
aa.
Ya yo.
Sude. Susar mısın?
Bıktım hayallerden,
Kara kara.
Ya sen ya belki
giden emeklerden. Bıktım artık, bıktım.
belki aa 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 ya.
Sude.
Gidin, tek başıma yağmurun altında kalmak istiyorum.
Sude ne yapıyorsun?
Aa belki aa düştüm ben. Çabuk gel.
Ya ne yapacağım bilmiyorum.
Belki
Sude. Merve.
aa ya sen çocukluk arkadaşınım ama ben senin.
Sude kalk gel. Sude gel kucağıma.
Sen beni
Ben seni istemiyorum artık, yeter.
ya,
Kendi evime gideceğim.
sen beni unut.
Öyle olsun. Sen bilirsin. Merve bir şey diyeceğim.
Ya ne oldu?
Ben Sude'den ayrıldım.
Ya o sana göre bir kız değildi zaten.
Neymiş? Ben ona göre değilmiş. Yani o bana göre değilmiş. Ben ondan daha şeymiş.
Yani o biraz e, sana demiştim ben buradakiler iyi değil. Sana bunu on, on binlerce defa söyledim ama sen dinlemedin.
Ama Merve benim sevgilim olmazsa olmaz ki.
Ya sen neredesin? Ben senin sevgilin olurum.
Merve sen de hazırdaymışsın ya.
Ya şaka yaptım ha.
Merve gel Sude'yi kıskandıralım. İ- İyice giyin böyle süslen Sude'yi
Ya
Camı da kapattım,
ziyaret edelim.
baloya, balo yarın var benim hemen güzel.
her yeri kapattım. Gelmesin istemiyorum.
Evet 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 baloya gideceğiz.
Ben süslenmem gerekiyor hemen.
Ben bir Sude'ye söyleyeyim baloya gideceğimizi de ona böyle bir rezil olsun.
Gelmeyeceğim ben hiçbir yere. Kapat bütün ışıkları, kapat.
Ya tamam, hayır sen dur, ben e, şimdi Sude'yi arayacaktım zaten.
Bak bak seninle bir plan yapacağız gel. Sude'nin yanına gideceksin, diyeceksin ki gecelik partisi yapacağız. Sude de tamam diyecek, onu balonu olduğu yere çağıracaksın, herkese rezil olacak. Benden ayrılana böyle yaparım.
Hiçbir yere gitmeyeceğim ben.
Tamam. Ama bu bizim böyle inanmaz ki ne sevgili o sevgili olmadan nasıl inansın bu?
Bekle ben bir tipimi değiştir.